Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyorum. Dizinin seyferinden muhteşem bir kare geldi. Bebekli olarak muhteşem bir kareleri gelen sevilen çiftimizden eğlenceli ve renkli muhteşem kareleri paylaşmaya devam ediyoruz. Eğer sizler de bu tarz haberler ve muhteşem kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.